Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar incehesap.com'da benim 1-2 yıl sonra alacağım 1005 ay 15 bin liralık bilgisayarı sizlerle birlikte bugün toplayacağız. O zaman bugünden o zamana kadar hiç değiştirmeyeceğim. Tabii ki yeni ürünler vesaire gelirse o zaman değiştirmem gerekebilir. Ama şimdi yani bir iki yıl sonrasında falan daha hiç değiştirmeyeceğim. Arkadaşlar şimdi öncelikle incehesap.com'u açmalıyız arkadaşlar ve buradan sadece gaming ürünlerini seçiyorum. Heh, evet, hadi seçilsin artık sen de. Heh, tamam, seçildi. Arkadaşlar daha sonra ben ekran kartı olarak tabii ki burada 8000 liralık bir şey vardı. Gitti mi o? Arkadaşlar bir saniye, benim bir ince hesabı kapatıp açmam gerekebilir. Şuradan PG toplamı. Arkadaşlar şimdi bir yine de biz en pahalı bir ekran diskine yine de biz bakalım. Of, 9000 lira biraz pahalıymış. Arkadaşlar o zaman biz sadece gaming ürünlerini seçelim ve sanırım stoğu bitmiş. Emin değilim ama stoğu bitmiş olabilir. Çünkü gerçekten aşırı hızlı tükeniyor böyle ürünler. Evet, stoğu bitmiş. O yüzden biz sadece gaming ürünlerini çıkartalım. Buradan ekran kart. Bu arada çok hızlı giriş yaptığımı şimdi düşünmeye başladım. Şuradan. En pahalı yine mi yok abi? Yok ya. O zaman abi ne yapalım? Pena'ya Nvidia Quadro RTX. Bak. Aa, aslında RTX olması iyi bir şey var ya bu. Nvidia. Güzel. O zaman bunu seçelim. Yine 10.000 lirayı yaptık daha baştan. İşlemci olarak Ryzen 5 kullanacağım. Zaten ben bunları önceden şey yapmıştım ama şeyin gitmesi biraz kötü oldu benim zihnimdeki parçanın gitmesi biraz beni üzdü gerçekten. Çünkü 1000 lira daha fazla tutacak. Şuradan monitör James Donkey. Anakart MSI mecburen. Abi o gittiği için şu anda ucuzlardan biraz takılacağım. Ne yazık ki. Kasa güç kaynağı tamam 16.000, bak daha overclock vesaire seçmedim ya. Buradan o zaman Game Power Air Bundle alacağım. Mikrofon ya da kulaklık kaç <clears throat> oluyormuş. Yani işte tamam, bundan da bir tane seçelim. Mousepad'e gerek var mıdır? Onu hiç bilmiyorum. Şuradan en pahalısı 25 lira mıymış? Neyse tamam, ona gerek yok. Mouse olarak Evet, mouse olarak bunu, klavye olarak ise şöyle, ben zaten dediğim gibi bunları önceden seçtiğim için neleri alacağımı tam şey biliyorum. Ha. Tamam. Abi 16.763 lira. Güzel. Ama <clears throat> dediğim gibi biraz pahalı tuttu yani. Çünkü benim seçtiğim bir tane şey vardı. Onun gitmesi gerçekten beni üzdü. Artı 1800 lira nedir abi? Artı 1800 lira. Vallahi fazla para. Vallahi fazla para. <clears throat> Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim, ben bu kanalı bu bilgisayarı alabilmek için açtım. Zaten aylık bir 200-300 lira para kazanıyorum ama yine de yani 200-300 lirayla 16.763 lira gerçekten biriktirmez. Aşırı zor. İşte aylık da kanaldan bir 200 lira falan kazanırım diye düşünüyorum. Bir 1000 aboneye geçelim. Arkadaşlar sizden bir şeyim var, ricam var. Arkadaşlar 1000 abonemizi, burada şunu da söyleyeyim, yorumları ben kapatmıyorum. Kendisi kapatıyor. Neden kapatıyor bilmiyorum. O yüzden yorumunuz varsa Instagram hesabıma yazabilirsiniz. Açıklamada Instagram'da hesabımı bulabilirsiniz. Eğer sorularınız varsa Instagram'a yazın. Arkadaşlar ben de size bir duyurum var. Arkadaşlar dediğim gibi ben YouTube'dan para kazanabilmek için 1000 aboneyi ve toplam 4000 izlenmeyi geçmemiz lazım. Arkadaşlar lütfen yani videomuzun trendlerde kalması için videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Dislike atarsanız canınız sağ olsun. Yani beğenmediyseniz atabilirsiniz, sorun değil. Ama yani eğer like atarsanız ve kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Günde birkaç video atmaya çalışacağım. Yani gerçekten çünkü biraz hızlı gelmesini istiyorum. Çünkü eğer <clears throat> aylık 200-300 lira kazanırsam gerçekten 3 ayda sadece 1000 lira biriktirebilirim. Yani bu da kaç yıl sürer? En az 3-4 yıl sürer yani bunu toplamam. O yüzden siz de bana destek olabilmek için böyle kanalımıza bir güzel abone olup like atmayı unutmayın. Hemen bugünlük video sonuna geldik. Bugün bir maksimum fiyatlı bir bilgisayar toplamaya çalıştım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Daha sonra videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.